Evet arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz? Futbol oynayacağız. İlk önce futbolumuzu oynayacağız, sonra penaltı çekeceğiz arkadaşlar. Geç geç geç. Uf, neyse siz izleyin, boş ver. Geliyoruz. Herkes zıplamayın oğlum. Neden zıplıyorsunuz abi? Sizi izlemem. Ha tamam. Ha, tamam. Biz niye başlamıyoruz? Ayıp değil mi? Oh! Osimhen. Evet. Şimdi sessiz olacağım arkadaşlar. Siz de şu sesi dinleyin. Bir dakika arkadaşlar.
Kurtardı. Pas verecek alan arıyor. Sert bir şut. Büyük efor sarf etti ama top kaleye isabet etmedi. Hedef adamı bulmaya çalışıyor. Birebir de iyi oynuyor. Güzel bilek hareketleri. Topu ileriye taşıyor. Oo, iyi kurtarış. Arabasını iletiyor. Maçın ilk 15 dakikası. İki takım da kontrolü ele geçirmek istiyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Kaleci tarafından reddedildi. Zamanında müdahale. Birebir de iyi oynuyor. Muhteşem bir kurtarıştı. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Hakem serbest vuruş verdi. Oyuncu kart göstermediği için hakeme teşekkür etmeli. Henüz kimse topu ağlara sokmayı başaramadı. Pozisyonu bozuldu. Pas verecek alan arıyor. Defansın arkasına geçebilir. Açık alana, hedefin net görüş açısına gidiyor. Bu çok açık bir penaltı. Böyle bir müdahalede potansiyel olarak harekete geçmek hakemin sorumluluğundadır. Gol! Nişan alıyor ve hedefi buluyor.
İşte top gidiyor. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Etkili bir müdahale. Normal sürenin sonuna birkaç dakika eklenecek. Pas verecek alan arıyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Bu çok üst düzey bir kurtarış. Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı. Oyun istedikleri gibi gitmedi. İki takım da taraf değiştirdi ve artık ikinci yarıya hazırlar. Birebir de iyi oynuyor. İyi bir savunma tehlikeyi sona erdirdi. Mükemmel savunma. Defansın arkasına geçebilir. Kaleci için çok da zor değildi. Çapraz bir uzun top. Harika bir oyun görüşü. Harika bir oyuncu için harika bir fırsat ama sonuç harika değil. Derine doğru gönderiyor. Oyunu çok güzel okuyor. Rakipten sıyrıldı. Oo, harika bir kurtarış. Uzun oynayarak başlatıyor. Maçın 3'te 2'si tamamlandı. Artık oyuncular yorgunluk belirtileri gösteriyor. Bu bir şans mı?
Hafif bir yalpaladı ama yine de skor çizgisine hakim. Sağ merkezden serbest vuruş. Zaman işliyor. Hala şansları var mı? Geriye doğru biraz pasif bir pas. Anlık tehlikeden uzak. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Vuruş çok kötüydü. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Topu ileriye taşıyor. Ceza sahasından vuruyor. Hedefi bu mesafeden vurmak gerekiyor. Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Sert bir şut. Kaleciden sansasyonel bir kurtarış. Gole gidiyor. Az önce altın bir fırsat kaçtı. Derine doğru gönderiyor. Zamanında müdahale. Defansın arkasına geçebilir. Birebir de iyi oynuyor. Kaleciden harika bir öngörü. Belki onlar için işe yarayabilir. Artık yedek kulübesine gitme zamanının geldiğine karar verdiler. Köşeden ateş ediyor. Güzel bir uzun top. Kaleciyle göz göze geldi. Üst düzey harika bir kurtarış. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Topu ileriye taşıyor. Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor.
Evet arkadaşlar, biz Galatasaraylıydık, yani biz kazandık maçı. Evet arkadaşlar, şimdi şey yapacağız. Biraz penaltı falan çekeceğiz. Biraz dur aslında ilk önce serbest vuruş çekelim arkadaşlar. Türkiye'den oluyoruz her zaman gibi. Türkiye. Hayır hayır, oraya gel. Gol. Ama hocam. No, ama bu gitmiyor. Top gitmiyor hocam. Tuttum. Oha. Hiç olmayacak bu arkadaşlar. Kimse yapamayacak. Coconut. Ay. Az kalsın. Hayır, değil, sıyırdı ya. Uf, yaptık. Ben bir şey yapacağım. Bunları yaparsam ne olur? Uuu. Ben bunu denemeliyim sık sık. Evet. Bu adamlar değil. Peki. Oha lan, adam ne yaptı daha önce? <laughs> Oha. Uuu, bayağı. Ama hayır. Nasıl bir şey? Uuu. Coconut gaga in the
Bak sen görmüşsün.
Hadi ama buna gönderiyorsunuz topu.
Sen de
Evet. Adamlara atıyorum. Yok ama bunlar, ama hocam. Saymam ben.
Ay, hayır o katılmayacağız. Katılmayacağız. Şimdi ne yapıyoruz ki? Arkadaşlar bu sefer ne yapacağız? Bir dakika, yeni şeyler gelmiş arkadaşlar. Tamam, Türkiye böyle bir şey olsun. Bir de şöyle bir top olsun arkadaşlar. Şimdi dostluk yapıyoruz. Dostluk maçında da her zaman gibi Galatasaray oldu. Bir dakika. Burası acaba Galatasaray yapabilir miyim? Bakalım. Aa, yapamıyor. Siz de Sivas olun. Bakalım kimle olacağız.
Başlıyor. Oyun oldukça
Bir dakika, ben ne oluyorum?
İlk yarı başlamak üzere.
Ha tamam, Galatasaray. Tamam, biz başlıyoruz. Ses alıyoruz yine.
Güzel bilek hareketleri.
Arkadaşlar bu arada şut çekersem oyun biter. Gol atarsam oyun bitecek videoyu, hatta videoyu bitiriyorum. Gol atarsam videoyu bitiriyorum.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Altın fırsat. Kaleci nispeten rahat durumda. Bu oyun seviyesiyle bakalım köşe vuruşundan nasıl sonuç alacaklar.
Osimhen gel al şu topu.
Yer bulmaya çalışıyor.
Onun yerine kim aldık? Akın mı?
İçeride mi?
Akın.
Bu vuruşta çok fazla güç var.
Gol. <clears throat> Videoyu bitiriyoruz.
Mükemmel bir gol.
3, 2, 1, video bitti.